Selamünaleyküm muhterem Müslümanlar. Malumunuz okullar kapandı ve yaz tatili sezonu başladı. Buradan bütün Müslüman kardeşlerime, bütün anne ve babalara sesleniyorum. Bu yaz tatilinde çocuklarınızın telefonun, televizyonun, bilgisayarın, internetin esiri olmasına asla müsaade etmeyin. Bakın çok açık ve net söylüyorum. Şu anki nesli, yeni nesli Amerika ve İsrail yetiştiriyor. Kesinlikle bizler yetiştirmiyoruz. Gelin bu yaz tatilinde evimize en yakın olan camiye veyahut da Kur'an kurslarımıza çocuklarımızı gönderelim ve çocuklarımızı Kur'an-ı Kerim yetiştirsin. İslam yetiştirsin. Bakın İslam güzel ahlaktır. İslam maneviyat dinidir. O yüzden bunlara çok dikkat etmek lazımdır. Bakın açık konuşuyorum. Çocuklarının İslami eğitim almasına engel olan, izin vermeyen veyahut da oralara teşvik etmeyen, Kur'an eğitim almasına teşvik etmeyen anne ve babalar çok büyük bir vebalin altındadır. O çocuğun işlemiş olduğu günahlardan anne ve babalar da hisse sahipleridir. Mahmud Efendi Hazretlerinin dediği gibi rahmetullahi aleyh, çocuklarına İslam'ı öğretmeyen, Kur'an-ı Kerim'i öğretmeyen anne ve babalar ahirette evlat sahibi olduklarına pişman olacaklardır. O yüzden gelin şu dünyaya bir kere geliyoruz. Allah-u Teala Hazretlerinin razı olduğu şekilde yaşayalım. Hem kendimiz bu Kur'an-ı Kerim'i öğrenelim, hem de evlatlarımıza, çoluğumuza, çocuğumuza, gençlere bu Kur'an-ı Kerim'i öğretelim. Bu şuurla yaşayalım. Allah-u Teala Hazretlerinin huzuruna da alnımız ak bir şekilde çıkalım inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm.